Efendim herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir, umarım herkesin sağlığı yerindedir. Ben kitap tanıtmaya devam ediyorum. Her zamanki gibi elimin altındaki bu kitapları sizlere tanıtacağım. Fakat birazcık daha bekleteceğim önümüzdeki hafta tanıtmak için. Çünkü yarın 14 Şubat Dünya Öykü Günü efendim. Ve 14 Şubat Dünya Öykü Günü olması dolayısıyla geçtiğimiz hafta 5 tane kadın yazarımız Sokağa Taşan Öykü adı altındaki bildiriye imzalarını attılar. Burçin Tetik, Eylem Ata Güleç, Mevsim Yenice, Gamze Arslan ve Şengül Can. Duygularımızı ve düşüncelerimizi yansıtır şekilde çok güzel bir bildirinin altına imza atan bu 5 kadının yazdıklarını mümkün olduğunca paylaşmak ve yaymak amacıyla ben de bugün size bu bildiriyi okuyacağım efendim, nacizane. 2003 yılından itibaren kutlanıyor Türkiye'de 14 Şubat Dünya Öykü Günü. Türkiye PEN Merkezi, Türkiye Yazarlar Sendikası ve Edebiyatçılar Derneği'nin katkısıyla kutlanıyor. Efendim şimdi bu bildiriyi çok da fazla uzatmadan sizlere hemen okumak istiyorum. Sokağa Taşan Öykü başlığı da çok güzel gerçekten ve çok anlamlı. Çünkü artık hani öyle bir çağda sokakta kazanılıyor birçok hak. Yazar deyince zihninizde nasıl biri canlanıyor? Kimlerin hikayelerini okuyoruz en çok? İnsanoğlu dendiğinde nasıl bütün insanlığın kastedildiğini anlamamız bekleniyorsa yazar dendiğinde de sözü edilenin erkek olduğu varsayılıyor. Ola ki bir kadından bahsedersek hemen başına cinsiyetini yapıştırıveriyoruz ki karışıklık olmasın. Sayfa sayfa kadın yazarlar listeleri yapılıyor ama erkek yazar listeleri yapmak akıllara gelmiyor. Neden gelsin? Onlar sadece yazar değil mi? İşte. Kadınlar ise bu sadece yazar olma lüksüne çoğu kez sahip değil. Saçımızdan giysimize, eğitimimizden işimize, eşimizden çocuğumuza hayatımız didik didik ediliyor. Cinsiyetli olduğumuz hiç unutturulmuyor. Yayın evleriyle yapılan konuşmalardan, redlerden, metne yapılan yorumlardan bile bir savaşa girdiğini anlıyor insan kızı. Dirayetliyse, düştüğünde elinden tutmaya hazır olan bir çevresi varsa biraz da şans ve ayrıcalıkla çıkarıyor kitabını. Tabii artık cinsini de temsil etmek zorunda.
Erkek yazarlara verilen vasat olma hakkı kadın yazarlara pek sunulmuyor. Kimlikler kesiştikçe ürettiklerimiz iyice görünmez oluyor. Kadın, Kürt, lezbiyen, trans, queer, mülteci, işçi kimliklerimiz katman katman öykülerimize yansıdığında zenginliği kutlanmıyor. Aksine erkekleşmemiz, sesimizi, dilimizi saklamamız bekleniyor. Engelleri bir şekilde aşıp da kitabımızı yayınlatırsak da hemen etiketleniyoruz. Kadın edebiyatçı, göçmen edebiyatçı, LGBTİ edebiyatı, azınlık edebiyatı. Zaten bu basamakları her kadın da çıkamıyor. Kaç trans kadın öykücü sayabilirsiniz mesela? Henüz çocukken etrafımızı kuşatan eril hegemonyayı bir kadın olarak yazma sürecinde de hissediyoruz. Kendimizi ve yazdıklarımızı bundan korumak için hem iç sesimizle hem de dışarıdaki dünya ile mücadele ediyoruz. Kadınlığı ya değersiz ya da kutsal olma ikiliğine hapsedenlere inat, yazma sürecimiz, kendi kişiliğimizi bulduğumuz, benliğimize ve varlığımıza sahip çıkabildiğimiz bir keşfe dönüşüyor. Toplumsal normların dışında taşan mürekkebimizi, yazarlığımızı ve kadınlığımızı kendi kurguladığımız gibi yaşayabilmek adına akıtıyoruz. Çünkü biz kadınlar dinleri, tarihi, bilimi ve felsefeyi araçsallaştırarak ikna etmeye çalıştığımız gibi eksik doğduğumuza inanmadık. Ezici erkek belirleyiciliğinden geriye kalan sınırlı alanda yazma uğraşı verdik. Nesneleştirme çabalarını, söylem ve pratiklerini içselleştirmedik, yazmaya devam ettik. Eril düzeneğin büyük erkek yazarlarının metinlerimizi bok gibi bulmasını umursamadık. Yetiştirmek zorunda bırakıldığımız tonlarca ev işini durdurarak yazdık. Kalkıp çocuklara yemek hazırladıktan sonra yine yazdık. Yaşadığımız hayat bizim seçimimizmiş gibi yapmayı bırakıp özgürlüğün önündeki engelleri öyküleştirdik. Kötü bir şey yok bunda. Onların kurduğu asla bize ait olmayan yuvaları yıktık. Bizi kapatıp kapatıp gittikleri, harcını etimizle, sıvasını kanımızla yaptıkları yuvaları. O yuvalar biz kadınların, LGBTİ artıların, ötekilerin sözcükleriyle kurulmamıştı zaten. Neyi yazıp neyi yazmayacağımızı koca kalın parmaklarıyla belletmeye çalıştıkları edebiyatın sınırlarını aştık. Öncelikle bedene, sonra aklımıza ettikleri tacizleri ifşa ederken kırılgan erkekliklerine birleşen ellerimizle darbe indirdik.
O eller mutfakta, ev temizliğinde, tecavüze direnmek için tutunduğu zeminlerde ve illaki her şeye rağmen tutmaya çalıştığı kalemlerde güçlendi. Eleştiri adı altında kadınlık deneyimlerimize, sözcüklerimize ve yazma biçimimize yaptıkları açıklamalara kulak asmayıp fısıltı halinde başlayan sesimizi güçlendirdik. Hiç kötü bir şey yok bunda. Kadınların bakış açısı ve üslup farklarını edebiyat için zenginleştirici bir unsur olarak görmek yerine kendi iktidarlarını sarsan birer tehdit olarak algılamayı seçen kadın yazarların eserlerini eril beklentiler çerçevesinde hakkaniyetten uzak değerlendiren, bizi ve eserlerimizi yok etmeye programlanmış yaklaşım biçimini kabul etmedik. Ne var ki bunda? Yayın evleri, dergileri, edebiyat ödülleri ve edebiyatın her alanında oluşturulmuş ataerkil zihniyetin koyduğu normların içinde sıkışmak ve durmadan besledikleri sınırlı bakış açısıyla ördükleri o pis, yapışkan, ağır ağlara takılıp kalmak istemedik. Yıldırıcı tüm zorluklara rağmen bu ağları aşıp ilerledik. Hem iç dünyamızda hem de erkek egemen düşünce yapısı karşısında kendimize bir yer açabildik. Girdiğimiz mücadeleyi görmezden gelip başarımızın arkasındaki emeği yok sayan kötü fısıltıları duymayı reddettik sadece. Hepsi bu. Biz yazmanın, yazar ve kadın olmanın tüm reçetelerine inat bir varoluşla artık kendi hikayelerimizi istediğimiz gibi anlatmak istiyoruz. Ayrımcılığın, yok sayılmanın, tüm baskı ve tacizlerin, yaşamımızın ve yazımızın önündeki tüm engellerin ortadan kalkacağı bir dünyaya uyanmak için yazıyoruz. Artık öykü yuvasını terk edip sokağa taşıyor. Tıpkı Charlotte Perkins Gilman'ın Sarı Duvar Kağıdı öyküsünde odaya hapsedilmiş kadın anlatıcının da dediği gibi sana ve Jenny'e rağmen nihayet dışarı çıkabildim. Kağıdın çoğunu da yırttım. Beni yeniden oraya kapatamayacaksınız. 14 Şubat Dünya Öykü Günü'nü edebiyatın özgürleştiği, sınırların ortadan kalktığı eşit bir dünyada üretebilmek ümidiyle karşılıyoruz. Evet efendim, hepimizin düşüncelerine ve duygularına hitap eder şekilde ve ifade eder şekilde yazılmış bir 14 Şubat Dünya Öykü Günü bildirisi okudum sizlere. Burçin Tetik, Eylem Ata Güleç, Gamze Aslan, Mevsim Yenice, Şengül Can tarafından yazılan bildiri bu kadar efendim. Sürçülisan ettiysem affola.
Biraz heyecanlandım okurken, biraz işte yani o kadar güzel yerlere değinmişler ki gerçekten insan heyecanlanmadan okuyamıyor. Artık böyle bildiriler sık sık yayınlanacak. Biz de altına imzamızı atacağız ve yaymaya, okumaya, aktarmaya devam edeceğiz efendim. Dünya Öykü Günümüz kutlu olsun. Sevgiler.